Düşüncenin akışına göre bu parçanın sonuna aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Her şair yaşadığı toplumun bir parçası değil midir? Toplumu oluşturan diğer insanlarla aynı yaşamı, ortamı paylaşmaz mı? İster istemez toplumun ilişki çarkı içinde dönüp durmaz mı? Toplumun acılarına, dertlerine ortak olup onlarla sevinip onlarla üzülmez mi? Bu durum benim için de geçerlidir. Elbette. Şimdi sonunda 3 nokta olduğunda daha önce de söylediğim gibi son cümle bizim için çok önemli. Yani hangi cümleyi seçeceğimize ya da hangi cümlenin getirilemeyeceğine buna göre karar vereceğiz. Ne diyordu burada? Toplumun acıları, toplumun dertlerine ortak olup onlarla sevinip onlarla gülmek ve üzülmek. Kısacası toplumun dertleriyle dertlenmek. Şimdi hangisinde bununla ilgili bir şey yok onu bulacağız. Ben de şiirimi yaşadığım hayattan çıkartırım. Yaşadığım hayat toplum değil mi? Bu olur o zaman. Şiirlerim de içinde bulunduğum yaşamın bir parçasıdır. İçinde bulunduğum yaşam yani içinde bulunduğum toplum. C. Bu hayattan damıtılmış ürünlerdir şiirlerim. Bu hayattan damıtılmış yine toplumdan seçilmiş demek. D. Benim de yazdıklarım hayallerimin, özlemlerimin bir yansıması. İşte burada sadece hayallerimin, özlemlerimin. Burada ne var? Kişisellik var. Kendi hayalleri, kendi özlemleri. Ama sorumuzda hep toplumun acıları, toplumun dertleri diyordu. O yüzden bu getirilemez. E'ye bakalım. Herkes gibi ben de yaşananlardan yola çıkıyorum. Yaşananlar gene toplumun yaşadıkları, toplumun dertleri, ortak sevinçler. O yüzden cevap D. Numaralanmış cümlelerle anlamlı bir paragraf oluşturulmak için sıralama nasıl olmalıdır? Ben sıralamayı yapayım, sonra neden bu sıralamayı yaptığımı anlatayım. 3 ve 4. cümlemiz. Birden fazla düşünce ortaya konmazsa insanoğlu onun iyi mi kötü mü olduğunu kestiremez, sadece kendine söylenenlere inanır. Birden fazla düşüncenin önemini söyledi. Sonra fakat değişik ve çeşitli düşünceler önüne konursa bunlar arasında bir seçim yapma yetisini elde eder. Burada birden fazla düşünce ortaya koymak gerektiğini söyledi. Burada da onu destekleyen şeyler söylediği için bunu seçtim. Nitekim saf altını da karşıdan tanıyamaz, değerini anlayamayız. Fakat bakırla karşılaştırılınca değerini kolaylıkla anlarız. Saf altınla bakır karşılaştırılacağı için bunları da art arda aldım. Yani cevabımız B. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin anlamlı bir bütün oluşturması için aşağıdakilerden hangilerinin birbiriyle yer değiştirmesi gerekir? Ben yer değiştirerek doğru halini okuyacağım. Sonra neden bunları yer değiştirdiğimi anlatacağım. 1. İnsanları sevmek diye bir genellemeye inandığımı söyleyemem. Sevilecek insan vardır, sevilmeyecek insan vardır. Ama insanları sevmek başka, insan haklarına inanmak ve saygı göstermek başka. Bana göre bu ikisi her defasında karıştırılıyor. Bir insanı sevmemek onun haklarını yok saymayı, ona saygısızlık etmeyi gerektirmez. 2 ile 3'ü yer değiştirdim. Yani şu iki cümleyi. Çünkü dedi ki insanları sevmek diye bir genelleme yanlış. Sevilecek insan var, sevilmeyecek insan var. Ama bir de buraya açıklama yaptı. İnsanları sevmek başka, haklarına saygı göstermek başka deyince bakın şu iki cümleyi art arda getirmem gerekiyordu. Hak ve hak geçen cümlelerin art arda olması lazımdı. Yani 2 ile 5'in arka arkaya olması gerekiyordu. O yüzden de 2 ile 3'ü yer değiştirdim. Cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden önce düşüncenin akışına göre çünkü insan bilmediği bir konuyu en kolay ve en doğal biçimde ana diliyle öğrenir cümlesi getirilebilir. Ana dilinin önemini anlatıyor ama özellikle bilmediği bir konuda kolayca öğrenmek için ana dilin önemli olduğunu söyledi. 1. Yabancı dil öğrenmek gerektiğini herkes kabul ediyor. Bizde eskiden beri söylenir. Bir lisan bir insan, iki lisan iki insandır. Biz çocuklarımızın, gençlerimizin yabancı dil öğrenmesine karşı değiliz. Hatta iki yabancı dil, mümkünse üç yabancı dil öğrensin çocuklarımız. 3. Ama yabancı dil, yabancı dil dersinde öğretilmelidir. 4. Ancak temel derslerdeki eğitimin yabancı dille yapılması yanlış bir uygulamadır. Çünkü işte buraya gelecek, insan bilmediği bir konuyu en kolay ve en doğal bir biçimde ana diliyle öğrenir. Araya bir başka engel koymak doğru değildir. Amaç bir şey öğrenmekse en kolay nasıl öğretilirse onu uygulamak gerekir. Cevap E. Cümlemi 5'ten önceye getirdim çünkü cümlem çünkü diye başlıyor. Yani bir gerekçe cümlesi. Gerekçesini söyleyecek bir cümle gerekiyordu. O da dördüncü cümleydi. Çünkü dedi ki temel derslerdeki eğitimin yabancı dille yapılması yanlış bir uygulamadır. Bir fikir attı ortaya. Çünkü diyerek de gerekçesini söyleyeceği için buraya getirmem gerekiyordu. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Daha önce de söylemiştim. İkinci paragraf cümlesi konunun farklı yönüne geçilen yerdir. Ona göre bakacağız. 1. Günlük yaşamımızda bazı gerçekler var ki ancak ihtiyaç halinde onların ne kadar önemli olduğunu fark ediyoruz. 2. Dolabın bir köşesine sokuverdiğimiz şemsiye sessizce beklerken sırasını hiç aklımıza gelmiyor. 3. Ama sırası gelince de 4. Yağmur bastırıverince, güneşten yanınca işte o zaman anlıyoruz şemsiyenin tam bir can kurtaranı olduğunu. Hiç merak ettiniz mi bu basit ama son derece önemli eşyanın tarihini? Bakın burada birdenbire konu değişti. Bir eşyanın yani şemsiyenin tarihine geçti. Genel olarak eşyaların öneminden bahsediyordu. Konuyu şemsiyeye getirdi. Fakat burada şemsiyenin tarihine geldi. Yani bu tarihi kısmı bambaşka bir konu. Buraya kadar eşyaların ihtiyaç duyduğumuzda ne kadar önemli olduğunu söylüyordu. Konu buydu. Fakat burada konu şemsiyenin tarihine geldi. O yüzden ikinci paragraf D'den başlayacak. Bir bakalım, devam edelim. Modern zamanların ürünü olduğunu mu sanıyorsunuz? O halde gelin bizden binlerce yıl önce yaşamış insanların aklına bir kez daha hayran olalım ve şemsiyenin tarihini anlatmaya başlayacak buradan sonra. Cevap D. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre medeniyet inceliği veriyor insana, karşılığında içtenliğini alıyor. Şimdi medeniyet incelik veriyormuş ama karşılığında içtenliği alıyormuş. Bunu hangisinden sonra getireceğiz? 1. Medeniyetin getirdiği inceliğin ve zarafetin bir bedeli olması gerekir diye düşünebiliriz. Aslında hemen geldiği için durduracağım. Medeniyet incelik getirir ama bunun bir bedeli var. Cümlemizde de ne diyordu? Medeniyet inceliği veriyor Fakat karşılığında içtenliği alıyor. Bu da bedel. Geldi bile cevap. Yani buradan sonra getireceğiz. Cevap A'ymış. Diğerlerini de hızlıca okuyayım. Medeni insanlar hayatlarının her yönünde yapma kurallara boyun eğiyorlar. Bu boyun eğiş onları kendilerinin olmayan bir yaşayış içine hapsediyor. Bundan şikayetleri yok onların elbette. Çünkü artık yaptıkları ile düşündükleri arasında bir zıtlık duymayacak kadar medeni hale gelmişler. Cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra düşüncenin akışına göre böyle bir durumda ne düşünürdünüz cümlesi getirilebilir. 1. Düşünün ki sağ elinizle sol eliniz birbirinden farklı hareket ediyor. 2. Siz kolunuzu indirmek istiyorsunuz ama o isteminiz dışında sizi boğmaya çalışıyor. 3. Ya da bir elinizle gömleğimizin düğmelerini iliklemeye çalışıyorsunuz ama öteki eliniz beyninizin bu komutuna uymadığı gibi sizin iliklerinizi de çözüyor. Buraya kadar bir şey düşünmemizi istedi. Sağ elimiz ve sol elimizin birbirinden farklı hareket ettiğini, onları kontrol edemediğimizi anlattı. İşte tam da buraya şunu getirsek, böyle bir durumda ne düşünürdünüz? Yani anlattığım bu durumlarda sağ ve sol elimiz farklı hareket edince ne düşünürdünüz diye soru sordu. Bu araya getireceğim. Sonra da diyeceğiz ki eliniz yabancı biri tarafından kontrol mü ediliyor? Zaten sorunun birini sormuştu. Bir soru daha soruyor. Bunlar art arda gelecek. 5. İşte bilim insanları insanın bir elinin yabancı bir gücün kontrolündeymiş gibi bağımsız hareket etmesine bu nedenle yabancı el sendromu adını veriyorlar. Cümlemiz soru cümlesi olduğu için şu soru cümlesinden önce getirdiğimizde anlam bütünlüğü oluştuğu için cevap C. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Günlük gazetelerimizin kültür sayfaları çoğu kez Anadolu'dan gelen seslere kapalı. Anadolu'daki yazar çizer nokta nokta İstanbul basının ilgisini çekmiyor. Oysa çoğumuzun adını duymadığı Avrupalı ya da Amerikalı bir yazar öksürse basında haber oluyor. 3 nokta ortada. Öncesinde de Anadolu'dan gelen seslere tamamen gazetelerimiz kapalı. İstanbul basının ilgisini çekemiyorlar dedi. Hangisi getirilemez? A'yı getirdiğimizde en iyisini yapamadıkça. Ama burada kapalı dedi. Yani en iyisini yapsalar bile kapalı. O yüzden getirilemeyen cevap çıktı bile. Ne kadar uğraşsa da kapalı. Evet. Ne yaparsa yapsın, ağzıyla kuş tutsa, mükemmelini de yapsa. Evet ama A şıkkı en iyisini yapamadıkça, sanki en iyisini yapınca açılıyormuş gibi. Ama metnimizde hiçbir şekilde açılmadığını anlattığı için cevap A. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra sorular zihnimde uzayıp gittikçe oradaki vazonun varlığından bile şüphe etmeye başladım. Sorular zihnimde uzadığına göre sorular soran bir cümleden sonra getireceğiz demek ki. 1. İnsan her gördüğü şeyi her zaman görmüyor. 2. Şu satırları yazdığım sırada aklımda kitaplığın üzerinde duran vazoyu hayalimde canlandırmak istedim. Ne biçim şeydi o vazo? Rengi, çizgileri nasıldı hatırlayamadım. Geldi bile sorular bakın. Ne biçim vazo? Nasıldı?
Şurada da demiştim ya sorular olacak. Demek ki buradan sonra getirsem uyacak. Çünkü sorular söyledi. Hatırlayamadım. Sorular zihnimde uzayıp gittikçe oradaki vazonun varlığından bile şüphe etmeye başladım. Çevremizden kayboldukları zaman yokluklarını ansızın hissedecek kadar bizden olan, yaşamımıza karışan şeyleri bile çoğu zaman görmekten uzağız. 5. Ama bazı anılarımız olur. Bilinmez nasıl, gördüğümüz halde görmediğimiz bir şeyi göreceğimiz tutar ve bütün düşüncelerimiz onunla dolar. Cevap C. Bu parçada boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi sırasıyla getirilmelidir? 1. Ben de kendi hesabıma daha 12 yaşlarımda kelimelerini anlamadan Halit Ziya'yı, bütün Halit Ziya'yı yanıp tutuşarak okumaya başladığım zaman neydiysem bugün de oyum. Ben de diye başladığına göre başkaları yaptı, ben de diye bir şey arayacağız. Ayrıca konumuz da Halit Ziya. Bununla ilgili bir şey arayacağız. 2. Sonradan öğrendiği, anladığı şeyler, zaman, çevrenin etkileri vesaire elbette pek çok değişmeler yapacaktır. Değişimden bahsediyor. Fakat hepsinin maddesi daima onun durmayan sızıntıları ile yoğruluyor. Büsbütün değişmek kendi kuruntumuz gibi bir şeydir. Bunun konusu da değişim olacak. Bakalım hangisinde var? A. 1. Halit Ziya'yı okumayan yoktur zaten. Geldi bile Halit Ziya, hem de okumayan yoktur. Ben de kendi hesabıma okumaya başladım demişti. Cevap geldi bile öyle görünüyor ama bakalım 2 uyuyor mu? Hele kendini değişmeye zorlamak ne zordur. Sonradan öğrendiği, anladığı şeyler, zaman, çevrenin etkileri vesaire pek çok değişim yapacaktır. Büsbütün değişmek kendi kuruntumuz gibidir. Çünkü değişim zordur dedi. Cevap geldi bile. Cevap A. Numaralanmış parçalarla bir metin oluşturulursa aşağıdakilerden hangisi bu metnin giriş cümlesi olur? Metne genel olarak baktığınızda siz okuduğunuzda göreceksiniz ki tüm insanlığın bir ölüm kaygısı içinde olduğundan bahsediyor. Şimdi birlikte okuyalım ama ben sıralanmış haliyle okuyayım. Önce birinci cümlemiz E şıkkı olacak. Sonra dördüncü cümleyi getireceğiz. Sonra 1, sonra 3 ve sonra da beşinci cümle. Şimdi birlikte okuyalım bakalım. İnsanlık bir ölüm kalım kaygısı içindedir. Bu kaygıyla bakın hangi cümleyi seçeceğime bir önceki cümle karar veriyor. Ölüm kaygısı içindedir. Sonra bu kaygıyla. Bu kaygıyla gerildikçe gerildik. Dünyada gerginliklerin yer yer kopan fırtınaların sonu gelmiyor. Geminin içinde olmasaydık denizin kabaran dalgaları belki boşa giderdi. Şimdi bir gemiden bahsettiğine göre bundan sonraki cümlede gemiden gene bahsetmesi lazım. Ne var ki gemideyiz, sallanıp durmaktayız. Sabah uykusundan her uyanan yüreği hoplayarak gazeteyi eline alıyor. Gazete eline aldığına göre okumaktan bahsedecek bir cümle seçeceğiz. Okuduğumuz şeyler hep aynı. İşte geldi bakın. Her gün bir başka ülkede toplantı, her gün sonuçsuz bir dağılış. Ne olacak bu gidişin sonu? Yakın doğu, uzak doğu, sol batı, sağ batı derken yönleri de şaşırdık. Her ülkede başka bir dert. Bu uluslararası bunalımlara, uluslararası bunalımlar çünkü tüm ülkelerden bahsetti. Bu uluslararası bunalımlara her ulusun kendi sorunlarından doğan bunalımlarını da katarsanız insanlığın bugün içinde bulunduğu hali daha da belli olur. Cevap E.